Kanalımdan herkese merhaba. Bugün konserve yöntemiyle üzüm yaprakları nasıl alınır? Buyurun yapılışına geçelim. 2,5 litre kaynar suyun içerisine 4 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Ve suyun tadına bakalım. Miktarı azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Su biraz tuzu keskin olması gerekiyor. Turşularda hazırladığımız gibi. Daha önce ben yapraklarımı yıkamıştım ve demetler halinde hazırlıyorum. Saplarını kesmiyoruz hiçbir şekilde. Gördüğünüz gibi içe doğru sararak sarma gibi sarıyoruz. Ben 1 litrelik kavanozlarda hazırladım. Siz daha büyük veya daha küçük kavanozlarda yapabilirsiniz. Aynen iyice elimizle bastırarak hava boşluk kalmasın. Bu şekilde hazırlıyoruz. Çok pratik, oturduğunuz yerde hazırlayıp suyunu kaynatıp ekleyebilirsiniz. Bu yöntem hem çok pratik hem de çok dayanıklı. Kapaklar hava almadığı sürece 2-3 yıl kesinlikle herhangi bir bozulma olmuyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Evet. Diğer kavanozları da aynı şekilde tamamlıyorum. Daha önceden haşlayıp da ekleyebilirsiniz. Ama ben kaynar suyla hem kapağın vakumlamasını hem de yaprakların içerisinde renginin sarardığını göreceksiniz. Evet, toplamda 3 adet kavanoz elde ettim. 1 kilo üzüm yaprağından. Miktar size bağlı. Çok fazla tuzlu olmuyor. Sararken de sadece yıkamanız yeterli. Suda bekletmeye hiç gerek yok. Ben tuzunu tam kararında ekliyorum. Turşularda hazırladığımız gibi çok fazla tuzlu yapmıyorum. Kapağı sayesinde hava almadığı için 2-3 sene bozulma da olmuyor. Sararken de çok kolay oluyor. Evet, suyumuz kaynadı. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş ekliyoruz. Sırayla ekliyoruz. Zaten çekecektir gördüğünüz gibi. İçerisinde hava kalmayacak şekilde su ekliyoruz. Bir kaşıkla bastırarak tekrar su gerekiyorsa ekleyebilirsiniz. Bu esnada yaprağınız varsa tekrar yaprak da ekleyebilirsiniz.
Evet, bak gördüğünüz gibi havalarını çıkarıyorum. Ve kapakları da kaynattım, kurutuyorum. Konservede de olduğu gibi kurutarak, sıkarak ters çeviriyorum. Bu yöntem çok dayanıklı, gerçekten tavsiye ederim. Ben bugün 3 kavanoz hazırladım. Siz daha fazla hazırlayabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.